Manyetik canlandırma tablası, bentonit ve kurkumin neden birlikte kullanılmalı? Bu soruya verdiğim cevabı lütfen dikkatle dinleyin. Zira iyileşmenizin ve tedavi olmanızın nedenini açıklıyor olacağım. Sizler de sağlık sorunlarınızın nasıl iyileştiğini daha iyi anlayacaksınız böylece. Evet, hemen konumuza geçelim. Bentonit ve kurkumin neden birlikte kullanılmalı? Arkadaşlar, bentonitin ilaç etken maddelerini taşıyıcı drug carrier özelliğinden yararlanılarak kontrollü etkin madde salınımındaki yeni sistemlerin gelişmesinde ilacın tedavi etkinliğinin arttırılması ve aynı zamanda yan etkilerinin en aza indirgenmesi sağlanmaktadır. Bentonit etken madde taşıma özelliği sayesinde bağırsak emilimi %1 bile olmayan kurkuminin emilimini 2000 kat, biyo yararlanımını da 4 kat arttırmıştır. PubMed'de yayınlanmış kurkumin ile ilgili çalışmalarda kurkuminin emilim problemi çözülürse kanser, epilepsi, Alzheimer, kemik erimesi, kolesterol ve trigliserit yüksekliğini düşürmede, ürik asiti düşürmede, kanser markerlarını düşürmede, PSA yüksekliğini düşürmede, osteoartrit tedavisinde yardımcı olduğuna dair çalışmalar mevcuttur. Türkiye genelinde 20'ye yakın kanser merkezi normal tedavilerine gıda takviyesi olarak bentonit ve kurkuminli bentonit sıvı gıda takviyelerini eklemekte ve tedavi başarılarının arttığını söylemektedirler. Peki bu rahatsızlıklarda toksin, ağır metal, radyasyon, kimyasal, zararlı bakteri ve patojenleri temizleyen bentoniti tek başına kullansak bu şekilde vücutta bulunan kanserli ya da iltihaplı durumdan kurtulamaz mıyız? Yani bentonit bunun için yeterli olmaz mı diye sorularla da karşılaşıyorum. Bentonit vücudumuzu harika bir şekilde detoksifiye eder, evet. Ama bazı durumlarda tek başına yeterli olmaz. Peki o zaman neden yanında kurkumin ekstresini de kullanmamız gerekiyor? İşte nedenleri. 1. Kansere karşı korunma. Kurkuma longa ekstresinde bulunan etken maddeler insan vücudunda bir şekilde oluşmaya başlayan kanser hücrelerini tespit ve yok etme kabiliyetine sahiptirler. 2. İnflamasyon ve oksidatif stres. Bu maddeler inflamasyon ve oksidatif stresi nötralize ederler. Bu da kanser oluşum nedenlerinin başında gelmektedir. 3. Toksik maddeler birikimi. Günlük hayatta karşılaşılan birçok nedenden ve dengesiz gıda alımından dolayı vücudumuzda toksik maddeler birikimi olur. Bunlar vücuda zehirli ve zararlı kimyasallar olarak alınır. Genellikle sindirim organlarında barınırlar ve karaciğer fonksiyonları için engel ve risk oluştururlar. Örneğin kemoterapik ilaçlar gibi. Metabolik detoksifikasyon hasar görür. Kurkuma longa ekstresi araştırma sonuçları bu konuda öne çıkmaktadır. 4. DNA ve hücresel hasarlar. Otoimmün hastalıklar başta olmak üzere birçok sağlık sorununun temelinde DNA ve hücresel hasarlar, kontrol dışı metabolik süreçler bulunmaktadır. İnsan bedeninde bir biyolojik saat ve mekanizma olduğundan bu mekanizmanın uyarılması, hasar tespiti ve hasarın giderilmesi için kurkuminoidler görev alır.
5. Kanser tedavisi. Dünya genelinde 5000 araştırma sonucu kurkuminin kanser hücreleri üzerindeki iyileştirici etkilerini doğrulamıştır. Ayrıca birçok araştırma sonucuna göre kemoterapi gören hastalara uygulandığında kemoterapik ilaçların gücünü değil, işlevselliğini yani amacını etkin kıldığına dair yayınlar bulunmaktadır. Yani kanser hastalarına uygulanan kemoterapik ilaçların tahmini yararlılık oranlarını %5'lerden %25'lere çıkarması, hastayı karaciğer hasarına karşı koruması, tedavi sürecini daha rahat ve uzun zaman dilimine yayması açısından tercih sebebidir. 6. Kemoterapi ve radyoterapi uygulamaları. Ülkemizde bazı şehirlerde onkologların tavsiye reçetelerine kurkuma longa ekstresi girmiştir. Kemoterapi ve radyoterapi uygulamalarının yanında kurkuma longa ekstrelerini de ciddiye alan uygulayıcılar, gerek hastaların genel durumunda gerekse ilaç uygulamalarında gözle görülür olumlu sonuçlara ulaşmışlardır. 7. Sağlıklı ve uzun yaşayabilmek. Hastalıklara karşı daha dayanıklı olabilmek, toplum ve ailevi sağlığını koruyabilmek ve sosyal yaşamda daha mutlu olabilmek adına birçok düşünce ve çaba içerisinde oluruz. Oysa kurkumin ekstresinin bütün bu saydığımız alanlara katkısı ve değeri çok geç keşfedilmiştir. Sağlıklı ve uzun yaşayabilmek güçlü bir bağışıklık sistemi ile mümkündür. Güçlü bağışıklık sistemi olan bir kişinin hücreleri de sağlıklı ve alkali bir ortamda kaldıkları için kararsız kalarak kanser hücrelerine dönüşmesi gibi bir durum gerçekleştirmezler. Dolayısıyla antiinflamatuar, antioksidan, antitümör, antitrombotik, antidiyabetik, antimikrobiyal, antiviral, antibakteriyel, antifungal olan kurkumin maddesini bentonit ile birlikte kullanarak, yineleyerek söylüyorum, bağırsak emilimini 2000 kat, biyo yararlanımını da 4 kat arttırmış oluyoruz. Normal suyu içmeye devam edersek büyük molekül parçaları sayesinde aslında ölü bir su içmiş olacağız. Bağırsaklarımız bu suyun emilimini sağlayamayacakları için biyo yararlanımı düşük olan suyu içmiş ve gerçekten tabiri caizse suyun hamallığını yapmış olacaktık. Ama biz ne yaptık? Canlandırma tablamızı kullanarak suyumuzu önce canlandırdık. Sonra pH damlamızı kullanarak suyumuzu mineralli ve alkali hale getirdik. Şimdi de burada görmüş olduğunuz gibi canlandırdığımız suyu içmeye başlarsak bu aynı şekilde vücudumuza faydalı olacak. Peki bu olursa ne olacak? İlk olarak sağlıklı olan hücrelerimiz kararsız kalmayacak ve daima görevlerini güzel bir şekilde yerine getirecek. İkinci olarak hücrelerimiz asla asidik bir ortamda kalarak strese girmeyecek ve kansere, mide bağırsak rahatsızlıkları vesairelere sebebiyet vermeyecek. Kanseri keşfeden ve Nobel ödülü kazanan Doktor Otto Warburg'un da dediği gibi kanser dahil hiçbir hastalık alkali ortamda var olamaz. Üçüncü olarak alkali, mineralli ve canlı olan suyumuz ile Daima zinde, sağlıklı kalacak ve hastalıkların önünü kesmiş olacak. Doktor Howard Hay bu konuda şöyle bir söylemde bulunmuştur. Sayısız hastalık adı bulunmasının gerçekten önemi yok. Önemli olan hepsinin aynı basit nedenden vücuttaki aşırı asit dokulu atıklardan kaynaklanmasıdır. Özetle bedenimizin kendini iyileştirebileceği bir ortam yaratmak için alkali su ve besinleri hayatınıza alın ve bunun size olumlu geri dönüşünü izleyin. Bunun için de Alkamine pH damlası ve canlandırma tablasını kullanarak suyumuzu, sebze ve meyvelerimizi ya da bitkilerimizi canlandırarak kullanalım.